Tekrar selamünaleyküm. Umremiz bugün erken bitti elhamdülillah. Hazreti Hatice validemizle Peygamber Efendimizin birlikte yaşadığı evin bulunduğu noktadayız. Arka tarafta lavabolar var. Ön taraf Peygamber Efendimizin mübarek evlerinin bulunduğu yer. Evet, burayı kadın ve erkek bölümü diye ikiye ayrılmışlar. Şu ara bölümden de doğruca Mescid-i Haram'ın etrafından Umre'ye girmek isteyenler ileride kapalı mescitle açık mescid arasından devam ediyorlar. Şimdi bu bölgede biraz gezineyim. Henüz yarım saatlik bir 20 dakika, 25 dakika var teravihe. 10-15 dakikalık şöyle bir ortamı hissedelim. Her gün aynı bölgeden çekim olmuyor. İbadetin erken bitip bitmeme durumuna göre farklı alanlardan çekim yapmaya çalışıyoruz. Tabii ki arabamız Ecyad tarafında olduğu için yine dönüp dolaşacağımız yer orası. Ama bu tarafta Merve tarafı, Merve çıkışı. Burada da hareketlilik aynı Ecyad tarafı gibi devam ediyor. Tabii ki bu bölge o taraf gibi düz değil ya da böyle ön tarafa sıkışmış bir vaziyette değil. Orası biraz daha toplu gözüküyor, daha sıkışık. Burası ise daha yayılmış bir vaziyette. Zaten burası Halil İbrahim Vadisi diye geçiyor. İki dağ arasında bir vadi, Mescid-i Haram'ın ve Kabe'nin bulunduğu alan. Yukarıdan gelip aşağıya doğru vadi iniyor ve buranın da en çukur noktalarından birinde Kabe-i Muazzama yer alıyor. Geçmişte birçok sel baskını yaşanmış Kabe içerisinde. Eski fotoğraflara internette karıştırsanız rastlarsınız. Metaf alanı insanların bellerinin üzerine kadar suyla toplanmış. Ama tabii ki bugün o suyu tahliye edebilecek çok büyük drenaj kanalları var. Geçen Medine'de bir Türk amcamızla, abimizle görüştüm. Çok devasa kanalların olduğunu söyledi bu tahliye için. Kabe'nin altının olduğu gibi, yani sadece Kabe'nin altı değil, metaf alanının alt tarafının çok büyük tünellerle çevrili olduğunu Ve alt taraftan bütün bu tahliye operasyonlarının gerçekleştirildiğini söyledi. Sonuçta Kabe yıkanıyor, yağmur yağıyor, ne bileyim bu lavaboların suları derken hepsi ayrı ayrı kanallardan dışarıya atılıyor, tahliye ediliyor bu çukur noktadan. Karşı tarafta Peygamber Efendimizin evi ve arka taraf Ebu Talip Mahallesi diye bilinen bölge. İleride ne kadar seçilebilir bilmiyorum ama oteller bölgesi var. Gazze Garajı'nın olduğu bölge. Burası da açık alanda namaz için ayrılmış yer. Şöyle hızlı bir şekilde dolanalım. Yavaş yavaş da Metaf'a gideyim bugün. Yatsı namazını orada eda edeyim istiyorum. Zaten anca giderim eğer Babüsselam'dan herhangi bir engellemeyle karşılaşıp Abdülaziz kapısına yönlendirilmezsek oraya kadar videoyu sürdürmüş olalım. Bu köprü Abdülaziz kapısından geliyor. Oradan hareme girmeyip sağ taraftan bu köprü vasıtasıyla buraya ulaşabilirsiniz. Şu an sadece geliş için ayrıldığı için gidiş kapatılmış. Gidişler aşağı taraftan, gelişler üst taraftan. Şu anda namaz sonrası arası olduğu için daha rahat ama teravih namazından sonra gerçekten bu bölge sıkışıyor. Zaten Mescid-i Haram'ın içerisinden katlardan tahliye de bir kısmı bu köprü üzerinden oluyor. Abdülaziz kapısı tarafına, Ecyad tarafına gidecekler. Köprüden sağ tarafa giderken bu Mahbesül Cin tarafı, Gazze Garajı tarafına gidecekler de sola doğru geliyorlar. Evet, buralar dolmuş vaziyette. Oturan zaten eğer ihtiyacı yoksa kalkmıyor. İhtiyacını gidereceği zaman da yerine birilerini bırakıyor, eşyasını bırakıyor ve yanındakine sıkı sıkıya tembih ediyor. Ben hemen bir abdest tazeleyip geleceğim diye. Yoksa hemen zaten yer arayanlar tarafından boş alanlar dolduruluyor.
Işığın arkadan geldiği yerlerde görüntü gayet güzel. Çekimler gayet güzel ama bazen ışığa karşı gidince ister istemez kamerada da ışık yansımaları, parlamaları oluşuyor. O zaman netlik biraz kayboluyor. Yani bunları düzenleyip kesebilirim ama sizler de hocam ne zaman video atacak diye bekliyorsunuz. Benim de zaten vaktim yok çünkü kendimi eve zor atıyorum. Sabah namazını kılıp içebilirsem birkaç bardak çay içip daha sonra dinlenmeye geçiyorum. İkindi namazına doğru da tekrar yola çıkıyorum. Benimle ilgili de çok sık soru soran arkadaşlar var. Fotoğrafım var zaten profilimde. YouTube sayfamda da var. Çok 5-6 ay önce çekilmiş bir fotoğraf o zaten. Yeni. Ben bir görev vesilesiyle buradayım. 2,5 yıldır görev yapıyorum. Covid'in başından beri bütün süreci yaşadım. Elhamdülillah çok rahat da Kabe'yi ziyaret etme imkanımız oldu. Önümüzde kimse olmadan tek Beytullah varken çok tavaf ettik, çok namaz kıldık. Ama tabii ki her zaman diyorum, camiler cemaatlarıyla şenlenir, coşar ve kıymetlenir. İmamlar da arkalarında cemaat olduğu zaman daha bir huzurlu ve mutlu olurlar. Tabii ki benim baba mesleği de imamlık. Babam emekli bir imam. Bizim de 15 ayda olsa mihrapta görev yapma nasibimiz oldu. Daha sonra farklı görevlere geçmek zorunda kaldık. Burada çalışmak için işçi vizesi lazım veya herhangi bir şirket vasıtasıyla buraya çalışmak için gelmek gerekiyor. Umreler açıldığı zaman biliyorsunuz burada birçok aşçı ve yemek bölümleriyle alakalı kimse istihdam edilebiliyor. Her ülke kendi vatandaşlarına uygun yemek yaptırmak için kendi ülkelerinden aşçıları getiriyorlar. Onun dışında mobilya sektörü olsun, halı sektörü olsun, gıda sektörü olsun, inşaat sektörü olsun, ilk ikili ilişkilerin zirve yaptığı dönemde Türk ürünleri tercih ediliyordu ve ticaret hacmimiz de gerçekten güzeldi ama son 2-3 yıldır ilişkilerin gergin olmasından dolayı çok fazla kardeşimiz Türkiye'ye dönmek zorunda kaldı. Tabii bir de burada vergi gerçeği var. Yani bir insanın işçi vizesiyle buraya gelmesi 15-16 bin riyali buluyor. O da 4 ile çarparsanız 65-70 milyar civarı. Tabii ki de bir kefil bulmanız lazım ki o sizi işçi olarak çalışsın. Şoför olarak gelenler var. Dediğim gibi farklı mesleklerle gelenler var. Mesleğin dışında da çalışıyorlar. Yani illa o meslekte çalışacak diye bir şey yok ama Birçok yerde kefilden izin almak zorundalar. Ülkeye giriş çıkışta kefilden izin almak zorundalar. Kefilin tavrına göre hareket ediyorlar. Kefiller de tabii kefalet adı altında buradaki çalışanlardan yıllık 10 bin riyal veya daha fazlasını alıyorlar. İşin durumuna göre, yaptıkları şeye göre. Burada yabancılar iş yeri sahibi olamıyorlar. Suud vatandaşları iş sahibi oluyor. Diğerleri ne kadar dükkan sizin de olsa, mal sizin de olsa resmi olarak mal sizin değil, kefilin üstüne. Bazen böyle kefillerin ayak oyunları yaptıkları ve kardeşlerimizi ayaküstü bıraktıkları oluyor ya da haksız yere onlardan para talep ettikleri durumlar oluyor. Yine burada kişi başı 2017 yılından beri vergi geldi. İlk çıktığında 100 riyaldi ama şu an 400 riyal. Eğer iş yeri sahibiyseniz bu aylık 800 riyal. Dolayısıyla normal bir kimse için sigortasıyla birlikte 6000 riyallik bir vergi var. Eğer bunu tabii 3-4 kişilik bir geniş aile ise 25-30 bin riyal ve iş yerleri de varsa 50-60 bin riyallik bir yıllık vergi çıkıyor burada kalmak isteyen kardeşlerimize. Bundan dolayı da 3-5 yıldır sadece bizim ülkemizden değil birçok ülke vatandaşı burayı terk etmek zorunda kaldı. Zaten bu ülkede artık kalifiye eleman istihdam etmek istiyor. Yabancı istihdamını azaltıp Suudi vatandaşlarını daha çok iş hayatına, ekonomik hayata katmak istiyor. Bundan dolayı da yabancıların ülkeyi terk etmesi için her türlü zorluğu çıkarıyor. Hani bazen algı var sadece Türklere yapılıyor diye. Sadece Türklere değil, tüm burada yaşayan vatandaşlara yönelik bir şey var. Ülke dışına gönderme politikası var. Yani biz göndermeyeceğiz, kendileri gidecek diyorlar. İşte bu da çıkartmış oldukları vergiler ve yaşam koşullarıyla alakalı. O yüzden herkes buraya elini kolunu sallaya sallaya gelemez. Biliyorsunuz kırmızı pasaport var diplomatların sahibi olduğu. Onlar bile buraya vizeyle geliyorlar. Yani biz geldiğimiz süre içerisinde bizim Dışişleri Bakanlığı yetkilileri bile çok zor vize alıyorlardı. Yani büyükelçiler, konsoloslar dahi zaman zaman vize alamama durumları oluyor. O yüzden normal vatandaşların vize problemi yaşaması normal. Zaten 2 yıllık iki ülke arasındaki bir gerginlik var. Ve bundan dolayı da özellikle Türklerin iş ve işlemleri geciktiriliyor, yapılmıyor ve sistemler tarafından engelleniyor. Ticaret zaten dibe vurdu ve birçok ticaret yapan, Türkiye ile ticaret yapan yerli ve yabancı insan mağdur oldu. Yeni yeni işte kıpırdanma var. İnşallah bundan sonra tekrar Normal seyrine döner. Buradaki kardeşlerimize de rahatlar. Bir kısmı zorunlu da olsa ülkemize dönmek zorunda kaldı istemeye istemeye. Vergilerin hem hakkından gelemiyorlar. Yani kazandığını vergiye verip biz ne yiyip ne içeceğiz diye doğal olarak ifade ediyorlar kendilerini. Haklılar da bir kısmı yakalanıncaya kadar kaçak kalıyor. Yakalandıktan sonra da işte ülkelerine gönderiliyor. Yine borçları çok olan kimselerin sınırlardan kaçak geçerek ülkemize döndüklerini duyuyoruz. Yani bu her ülkede olan şeyler bunlar. Ve burada yaşayan herkes bu ülke kanunlarına saygı duymak zorunda. Biz de polis de olsun, yani resmi makamlarla olsun çok fazla karşı karşıya gelmek istemiyoruz. Bundan dolayı da dediğim gibi videolarda genelde bu ülkeyle ilgili olumsuz görüş bildirmiyoruz. Sizlerden de yorum yaparken yorumlarınızı ona göre yapmanızı rica ediyorum. Yani mesela bizim ülkemizde bir yabancının kendi ülkemiz adında nasıl olumsuz düşünce paylaşması, olumsuz tutum içerisine girmesi bizleri rahatsız ediyorsa bu ülke vatandaşları da ve resmi makamları da ister istemez kendi ülkelerinin başkaları tarafından, yabancılar tarafından kötülenmesini istemezler. Yani çok büyük sıkıntılar gördüm mü görmedim. Dediğim gibi güvenlik güçlerine de çok fazla sıkıntı çıkartmamaya çalışıyoruz. Herkes zaten saygılı. Burada biraz polis güçlü ve polislere karşı ya da güvenlik güçlerine karşı öyle söz dinleteceğim, biraz işte bir şeyler söyleyeyim belki ikna olur gibi bir düşünceye girmeyin. Genellikle ikna edemezsiniz. Çoğu zaman da sizi dinlemezler. Ziyaretlerinizde görmüşsünüzdür. Mesela bölgelerde kapatma yaptıkları zaman ben buradan girmek istiyorum dediğiniz zaman kapattıysa kapatmıştır, giriş yoktur. Ondan dolayı buradaki çalışma ve yaşam koşulları böyle. Ben dilim döndüğünce bu bölgeden, kutsal topraklardan daha çok sizlerin gezip göreceği veya gezip görme imkanınızın olmadığı yerlere aktarmaya çalışıyorum. Bundan sonra da dediğim gibi aktarmaya devam edeceğim elimden geldiği şekliyle. Yani kendim hakkında da böyle çok fazla da ekrana çıkmak istemiyorum. Yoksa kamerayı çevirip selfie kamerası olsun, arka kamerayla olsun çok rahat bir şekilde kendimi gösterebilirim. Ama dediğim gibi ben buradaki kutsal mekanların görüntüleriyle ön plana çıkmak istiyorum. Kendimle ön plana çıkmak istemiyorum. Sizlerden de saygı bekliyorum. Evet, yavaş yavaş içeriye gideyim ben de.
أنا اكلمه ما اكلمك.
Evet, gördüğünüz gibi siviller sürekli güvenlik güçleriyle çatışma halinde içeriye girmek istiyorlar ama ihramsız olanlar kesinlikle hiçbir yere giremezler. Yani birkaç kontrol noktasını geçseler dahi yine gelip gelecekleri yer bir yerde tıkanacaklar ve bir noktadan sonra Mescid-i Haram'a giremeyecekler. Çok deneyen var, yok değil. Evet, burası da Babüsselam girişi. Hızlı bir şekilde ben de buradan içeriye gireyim. Elimdeki kamerayı da çaktırmadan. Evet. Bayan güvenlik görevlileri de gerçekten çok sıkılar. Yani geçmişte de bayan kardeşlerimize çok sıkıntı çıkartıyorlardı. Çantalarını didik didik ediyorlardı. İzinler noktasında erkekler biraz daha kolaylık tanırken bayanlar iznin saatine dakikasına varıncaya kadar kontrol ediyorlardı ve gerisin geriye içeriye girenleri çeviriyorlardı. Hala da aynı tavırlarından vazgeçmiyorlar. Özellikle bayanların çantalarını çok sıkı kontrol ediyorlar. İçeriye yasak bir madde girmemesi için. Burası Babüsselam'dan girdikten sonraki say alanı. Evet, buradaki kardeşlerimiz de yatsı namazını bekliyorlar. Tavaf alanına girmemişler. Ve buradan yatsı namazını eda edecekler. Zaten yatsı namazının sonrasında da herkesi buradan çıkarıyorlar. Teravih namazı belki kılınıyordur. Bu kat saya kapalı, bilemiyorum çünkü bazı alanlarda içeride bayanlara özel yerler var. Revakların arka tarafında bayanlar teravih namazlarını kılabiliyorlar. Erkekler ise üst katlara yönlendiriyorlar veya dışarıya yönlendiriyorlar. Herkes Kabe'yi görecek bir pozisyonda namaz kılmak istiyor.